Kendinizi emin ellere teslim edip yeniden yaratılmak mı istiyorsunuz? Taze, ferah ve güzel hissetmek istiyorsanız kendinizi, şimdi çok özel bir yere gidiyoruz ve işi uzmanından öğreniyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Dinler şehri Mardin, Merkez Artuklu Yenişehir'den sesleniyoruz. Her zaman olduğu gibi sektörün lider firması Lee Paris Kuaför'deyiz. Yanımızda firmamızın ortaklarından beyefendi Erdinç Çakmak bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Erdinç Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza teşekkür ediyorum. Şimdi Lee Paris bir yıldır değil mi ortalama herhalde evet. Mardin'de hizmetlere başladınız. Ama sizin bir bilgi birikimler var, tecrübeler, eğitimler aldınız çeşitli yerlerde. Burada da uygulamaları hanımefendilerin üzerinde uygulamalar yapıyorsunuz. Şimdi buradaki hizmetleri de konuşacağız ama sizi bir tanıyalım önce. Ekranlar başındaki değerli izleyicilerimize tanıtalım. Erdinç Çakmak kimdir? Sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
bin dokuz yüz seksen sekiz doğumlu, Mardin Merkez doğumluyum.
Evet.
Ee, on sekiz yılın üstünde sektörün içindeyim.
Evet. Mardin'de başladı değil mi ilk hikaye?
Mardin'de başladım. Evet evet, on beş yılın üstünde, evet.
Çıraklığınızdan beri herhalde.
Aha.
Burada ne kadar çalıştınız mesela Mardin'de?
Burada on beş yıl falan oldu çalışalı, evet.
on beş yıl burada bir görev yaptınız. Daha sonrası?
Daha sonra İstanbul'da eğitim aldım. Antalya'da eğitimlere falan katıldık.
Evet. Antalya, İstanbul, İzmir farklı illerde bu işin temel eğitimlerini de aldınız.
Antalya, İstanbul aynı. Evet.
Peki şimdi sonra memleketinize geldiniz ve burayı hayata geçirdiniz. Burası ortaklı bir yer. Üç ortaksınız herhalde.
Evet, üç ortaklı, evet.
Peki neler yapıyoruz? Öncelikle birinci katımızdan bahsedelim.
Birinci katımızda renklendirme olayı var. Saç uzatma teknikleri var. Gelin başı, nişan başı, e, kesimler oluyor.
Evet.
Değişik değişik işlemler oluyor saçla ilgili.
Evet. İkinci katımız.
Üst katımıza kontur yapılıyor, masaj yapılıyor, tesettür bölümü, e, masaj yapılıyor.
Evet. Bu hizmetlerin totali burada mevcut.
Bu hizmetler alıyor, evet.
Peki kaç uzman kadroyuz?
Şu an sekiz.
sekiz uzman kadroyuz. Peki hizmet verirken neye dikkat edersiniz? İşte eğitimleri de aldınız, geldiniz, artık burada uygulamaları başlattınız. Neye dikkat ederiz?
Hizmet, hizmet verildiği zaman öncelikle birinci kaliteye, kaliteye, müşteri memnuniyeti, kesinlikle evet.
Tamam. Yani güler yüz, değil mi? Bunlar önemli şeyler.
Bunlar en önde gelen şeyler.
Peki şimdi buraya aynı anda kaç yani hanımefendi gelip sizden bu hizmeti alabiliyor? Oturma kapasitemiz nedir?
Şu an altı, üst kata da iki, sekiz.
Toplamda sekiz kişi aynı anda müdahale edebiliyorsunuz.
sekiz, evet. Aynı anda çalıyor.
Peki şimdi sektörde yalnız değiliz. Meslektaşlar var. Sizi neden tercih ederler hanımefendiler?
Kalite.
Sadece kalite. Tek kelime diyoruz.
Kalite, evet. Evet.
Peki başarılarınız daim olsun. Firma ortaklarınız ve çalışanlarınızla birlikte başarılarınız daim olsun. İnşallah o hedeflediğiniz noktalara tekrar sizinle buluşmak dileğiyle. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Dinler şehri Mardin, Merkez Artuklu Yenişehir'den sektörün lider firması Lee Paris Kuaför'den, firmamızın ortaklarından beyefendi Erdinç Çakmak'tan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.